Spike yerleştirildi. Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana.
Aa, mal sattı. Helal, eline sağlık kanka.
İşi de biraz zor benden sonra aslında.
Bir tane daha var arka arka.
Şarkınız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak.
Bir tane daha var orada. Tam last rafter tarafında, rafter tarafında anlamadım şey.
Tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak. Neyse, seni çok seviyormuş, ne tatlı.
Göremedim. Orospu çocuğu nasıl pikliyor bekliyor ya.
Ona da her şey demişsin, bana ne kaldı?
O P kanka B'de, Chamber B'de.
Vermiyor ya, bana da vermiyor hiç. yirmi ver.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş meğer. Çok şey var öğreneceği senin hakkında. Kahveyi şekersiz sütlü seversin mesela. Saçınla oynayınca hemen uyursun. Sebze yemezsin, içince çok konuşursun. Umarım onu annene sevdirmeyi becerirsin. Çünkü kendisi benden haz etmezdi bilirsin. Neyse, biz de taktık o yüzükleri. Ona da verme tutamayacağın sözleri.
Omun bitti.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona
Tabii. Helal.
Helal, eline sağlık.
aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Oo.
Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş meğer.
Short.
Ne pişman, ne düşman, ne de Olmaya değer. Savaşmam, karışmam. Kalbin ona çarpıyorsa eğer, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Aa bekle. Nice oğlum lan.
Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle bitecekmiş gibi.
Rengin attı bir.
Clove nesin lan sen?
Hile.
Oha. Yer misin beni?
Yer.
Clove kral, madem hile vardı niye şimdi açtın?